Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye'de bakım ekonomisinin dönüştürücü büyümesi programının kapanış toplantısında yaptığı konuşmada bakım hizmetlerinin hem toplumsal eşitlik hem de ekonomik büyüme için stratejik bir alan olduğunu vurguladı. Bakanlık olarak aileyi merkeze alan, yerinde ve kaliteli bakım hizmetlerini yaygınlaştırmayı hedeflediklerini belirtti. Erken çocukluktan yaşlılığa kadar tüm bireyleri kapsayan bakım modellerinin geliştirilmesinin önemine dikkat çeken Göktaş, bu alandaki hizmetlerin kadın istihdamını arttıracağını ve toplumsal refahı güçlendireceğini ifade etti. Sosyal kooperatifçilik, organize sanayi bölgelerinde kreşlerin yaygınlaştırılması ve aile dostu çalışma modelleri de bakanlığın öncelikleri arasında. iki bin yirmi beşin aile yılı olduğunu hatırlatan Göktaş, önümüzdeki aile ve nüfus on yılı boyunca nesiller arası dayanışmayı önceleyen yeni hizmet modellerini hayata geçireceklerini söyledi.
Bakım ekonomisi sadece sosyal politikanın bir konusu değildir. Ekonomik kalkınmanın, toplumsal refahın ve sürdürülebilir gelişmenin temel bileşenler, bileşenlerinden biridir. Ne var ki bakım emeği uzun yıllar boyunca ekonomik göstergelerin hep dışında kalmıştır. Toplumsal değerinin çok altında değerlendirilmiştir. Oysa bugün biliyoruz ki bakım ekonomisine yapılacak her yatırım, sürdürülebilir kalkınma, toplumsal eşitlik ve ekonomik büyüme için önemlidir. Bu alana yatırım yapmak istihdam yaratır. Eşitsizlikleri azaltır. Sosyal korumayı, sosyal kalkanı güçlendirir. Çocuk, yaşlı ve engelli bireylerin yaşam kalitesini artırır. Ülkemiz bakım ekonomisini stratejik bir alan olarak tanımaktadır.